Arkadaşlar herkese merhaba. Cumali Hoca ben. K P S S Ortaöğretim ve Ön Lisans sınavına yedi aylık gibi bir süre kaldı. yedi ay içerisinde neler yapabilirim? K P S S Ön Lisans ve Ortaöğretim sınavına kimler girebilir? Ve şu an başlasam yetişebilir miyim? Hangi derse nasıl çalışabilirim? Gibi soruları kendine soruyorsan bu video tam sana göre ve aynı zamanda arkadaşlar yaptığın netlere göre bazı önerilerde bulunacağım. Lütfen videonun sonuna kadar dinle, sevinirim. Şimdi çekiliş zamanı arkadaşlar, tam beş kişiye ekranda gördüğün seti yollayacağım. İçinde tarih, coğrafya ve vatandaşlık denemesi var. Mutlaka arkadaşlar bu çekilişe katıl. Çekilişe katılma şartları çok basit. Abone olmak, videoyu beğenmek ve aynı zamanda yorumlara katıldım yazmak. Kanalıma abone oluyorsun, videoyu beğeniyorsun ve katıldım yazıyorsun. Herkese bol şans diyorum ve şimdi video zamanı. K P S S Ortaöğretim sınavına kimler katılabilir? on birinci ve on ikinci sınıftaki öğrenciler katılabilir. Mezun olan öğrenciler de girebilir. Açık öğretim lisesinden mezun olan öğrenciler de bu sınava girebilirler. K P S S ön lisans sınavına ise şu an birinci sınıftakiler ve ikinci sınıftaki öğrenciler bu sınava girebilir. Mezun olan öğrenciler de girebilir. Açık öğretim ön lisans programından mezun olan öğrenciler de bu sınava girebilirler. Ve şu an arkadaşlar yedi aylık bir süre kaldı. yedi ay içerisinde yapacağın çalışmalar senin atanmanı sağlayacak. Bu konuda sana yardımcı olmamı istiyorsan açıklama kısmında koçluk formu var. Mutlaka eğer bu konuda yardımcı olmamı istiyorsan o formu doldurabilirsin. Ayrıntılı bilgi vereceğim sana. Şimdiden sana başarılar diliyorum ve videomuza geçiyoruz. Hocam yedi aylık gibi bir süre kaldı. Neler yapabilirim? Şu an bir işte çalışıyorum. Yetişir mi? Aynı zamanda bir programım yok. Nereden başlayacağımı bilmiyorum. Hangi derslere odaklanacağımı bilmiyorum. Hangi konulara önem vereceğimi, ağırlık vereceğimi bilmiyorum gibi soruları kendine sorabilirsin. Arkadaşlar yedi aylık gibi bir süre var ve yedi ayda kesinlikle yetişir. Sadece programa sadık kalman gerekiyor. O programı kendin yapacaksın. Kendine ait bir ders çalışma ortamını kurmalısın. Masanı düzeltmelisin. Kitaplarını hemen sipariş etmelisin. Ve direkt konu anlatım artı soru çözümü ile ilerlemelisin. Ama yedi ay gibi bir sürede bunu yapabilir miyim? Tabii ki yapabilirsin ama mutlaka o programla çalışmaya başlamalısın ve o programa sadık kalmalısın. Eğer o programa sadık kalırsan zaten yaparsın. Sadık kalmazsan ilerleyen süreçte tökezlersin. Bazı öğrenciler çok heyecanlı bir şekilde başlıyor. Direkt bu işin üzerinden gelebilirim. Güzel bir gazla başlıyorlar ama birkaç gün sonra ya da birkaç hafta sonra o gaz sönüyor ve tamamen kendi içinde o girdapları yaşıyor öğrenciler ve yapamıyorlar. Ama programa sadık kalman lazım. Gün içerisinde paragraf artı iki dersle başlayabilirsin ya da paragraf artı üç dersle başlayabilirsin. Bu şekilde ilerlersen zaten yetişir. Arkadaşlar konular ağır gelebilir size. Çok fazla video var, çok fazla konu var, çok fazla ders var gibi görebilirsiniz ama bunu programlayarak üzerinden gelebilirsiniz, üstesinden gelebilirsiniz. Çok önemli bir programlı bir şekilde çalışırsak zaten bu sınavın üzerinden geleceğiz. Ama sadece bunu düşünerek hareket etmezsek, bir eylemde bulunmazsak zaten yapamayacağız. Ama yedi ay gibi bir süre var. Şu an ön lisans sınavına dört Ekim'de yapılacak.
yirmi beş Ekim'de de K P S S Ortaöğretim sınavı yapılacak ve bu süre zarfında önümüzde yedi aydan fazla bir süre var. Çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Bu konuda kendinize güvenin, mutlaka başarırsınız. Ama kesinlikle hem programa sadık kalacağız hem de o verimli ders çalışma saatini bulmamız gerekiyor. Bazı öğrenciler çalışıyor, bazı öğrenciler çalışmıyor. Yani bir işte çalışmıyorlar ama tamamen o verimli ders çalışma saatini bulmamız gerekiyor. Yani bu süre zarfında yapacağın her ders çalışma ortamını kurarak ilerlersen zaten sınavın üstesinden geleceksin. Ama yapmazsan zaten gelemezsin. Kendine güvenmen lazım. Yani bunu söylemeye çalışıyorum sana. Kendine inanman lazım. Bu konuda eğer kendine güveniyorsan, inanıyorsan zaten yapabilirsin. Ve koçluk görüşmelerim var arkadaşlar. Açıklama kısmına bırakıyorum. O formu doldurarak koçluk görüşmelerine başlayabiliriz. Şimdi diğer konuya geçiyoruz. Ve hangi derse nasıl çalışılır? Türkçe, matematik, tarih, coğrafya, vatandaşlık dersine nasıl çalışmalıyım hocam? Ben önce Türkçe, matematiği anlatacağım. Birazdan da tarih, coğrafya ve vatandaşlığı anlatacağım. Türkçe çok önemli arkadaşlar. Türkçeden başlamak istiyorum. Eğer bu sınavda başarılı olmak istiyorsan, kazanmak istiyorsan çok iyi bir Türkçe neti yapman gerekiyor. Çünkü Türkçe standart sapması yüksek bir ders ve çok önemli bir ders. Eğer başarılı olmak istiyorsan her gün mutlaka paragraf çöz. Çıkmış soruları mutlaka çöz. Piyasadaki Türkçe kaynaklarını önermiyorum. Ama Ö S Y M'nin dilini mutlaka öğrenmelisin. Özellikle son on yılın, on bir yılın ya da on iki yılın paragraf sorularını mutlaka çöz. Ve mutlaka sözel mantık sorularını çöz. Her gün kesinlikle bir tane sözel mantık sorusunu çözmelisin ve bunu öğrenmelisin. Eğer sözel mantık öğrenmiyorsan bu iş olmaz arkadaşlar. dört soru dört sorudur ve standart sapması yüksek bir ders Türkçe ve bu sözel mantık soruları yaparsan çok güzel bir puana sahip olabilirsin. Türkçe çok önemli bir ders ve dil bilgisi arkadaşlar. Dil bilgisinde de başarılı olabilirsin. Bence kolay bir ders dil bilgisi. Hemen hızlıca bu konuları bitirebilirsin ve bol soru çözerek dil bilgisinde ustalaşabilirsin. Soru kaçırmazsın dil bilgisinden ama bol bol soru çözmelisin. Türkçe dersi çok önemli. Bunları yaptıktan sonra direkt branş denemesi, branş denemesi çözdükten sonra ve genel denemeye girmelisin. Şimdi genel denemeye girmene gerek yok ama Türkçeden branş denemesi çözmelisin. Bu şekilde ders çalışılır ve matematik başımızın belası. Matematik Türkiye'de zaten matematik kimse bilmiyor arkadaşlar. Çok garip bir duygu ve çok zor, üzücü bir şey zaten biliyoruz. Ama matematikte başarılı olmak istiyorsan ne kadar çok temelin olsa da mutlaka bol soru çözmelisin. Eğer sıfırdan başlıyorsan kesinlikle sıfırdan başlayarak ilerlemelisin. Eğer toplama çıkarma da bilmiyorsan direkt bunları öğrenerek de başlayabilirsin. Ama kesinlikle sabırlı olmalısın matematikte. Matematikte sabırlı olmazsan yapamazsın. Kendine güvenerek ilerlemelisin. Net sayılarına bakmadan ilerlemelisin ve konulara hakim olmalısın. Ve bol soru çözerek ilerlemelisin. Matematikte bol soru çözmek çok önemli. Eğer çok bol, bol soru çözersen zaten bütün konulara hakim oluyorsun.
Ama zaten bunu yapmazsan zaten yapamazsın arkadaşlar. Yani matematikte bol soru çözmezsen, konuları da ilerlersen ya da sadece video izleyerek ilerlersen yapamazsın. Ama bol soru çözmen lazım matematikte. Bu şekilde ilerlersen zaten başarılı olursun. Matematik çok önemli. Zaten Türkiye'de kimse matematik <laughs> yapamıyor. Eğer sen matematik yaparsan zaten direkt herkesin önüne geçebilirsin. Matematik mutlaka çalış. Kendinle barış, matematikle barış ve mutlaka matematiği halletmeye çalış. yirmi soruda yapsan da olur, yirmi beş soru yapsan da olur. Yani ne kadar yapabiliyorsan mutlaka matematiği halletmelisin. Bu şekilde çalışırsan başarılı olursun. Tarih, coğrafya ve vatandaşlıkta nasıl başarılı olabilirim? Hocam bu derse nasıl çalışmalıyım? Önce tarihle başlamak istiyorum. Tarihte arkadaşlar başarılı olmak istiyorsanız meraklı olmak zorundasınız. Eğer o meraklı bir şekilde tarihe yaklaşırsanız başarılı olursunuz. Çünkü bu öğrendiğimiz bizim kendi tarihimiz, kendi değerlerimiz, Cumhuriyet tarihimiz, inkılaplar, aynı zamanda Anadolu tarihi, Osmanlı tarihi gibi yani kendi değerlerimizi öğrenmiş oluyoruz. Kendi şu anki sınırlarımızı öğrenmiş oluyoruz. Yani meraklı olmak zorundasın. Eğer meraklı bir şekilde yaklaşırsan başarılı oluyorsun. Ama eğer sadece sınava yönelik çalışıyorsan, eğer ezberlemeye kalkışıyorsan zaten sıkılırsın. Bir sürü tarih var, bir sürü belge var, bir sürü antlaşma var, bir sürü madde var. Yani bunların hangi birini ezberleyeceksin? Sakın ezberlemek yok. Ezberlemeden sadece meraklı bir şekilde. E çünkü yarın öbür gün bu tarihi kendi çocuklarımıza anlatacağız. Belki bir e, arkadaş ortamında bu tarihi tartışacağız. Ama eğer sadece sınava yönelik çalışırsak sıkılırız. Yani kesinlikle bu tarihi böyle çalışırız. Eğer başarılı olmak istiyorsan böyle çalış. Ve şimdi coğrafyaya geldik arkadaşlar. Coğrafya bence kolay bir ders. Yani Türkiye coğrafyasından e, sorumluyuz. Türkiye coğrafyasında o sınırları çok iyi bilmen lazım. E, aynı zamanda e, dünyanın şekli hareketlerini çok iyi bilmen lazım. Coğrafi konunu çok iyi bilmen lazım. Ama bence coğrafya yapılabilecek bir ders. Çünkü en çok öğrencinin zorlandığı bu az önce saydığım konular dünyanın şekli hareketi, coğrafi konum. Öğrenciler zorlanıyor ama yapılabilir bir ders. Aynı zamanda coğrafyaya haritayla birlikte çalışmak çok önemli. Ezber yapmak yok ama mantığını kurmak çok önemli. O mantığı yakalarsan zaten coğrafya senin için çok basit hale gelecek. Bol soru çözmen lazım. Kesinlikle bol soru çözersen başarılı olabilirsin ve harita olması lazım. Önünde mutlaka bir harita koy. O haritayla birlikte çalış. Ve vatandaşlık. Arkadaşlar vatandaşlık dersine artık yavaş yavaş başlamalısınız. Çünkü vatandaşlık dersinde yaklaşık yedi sekiz soru çıkıyor. Ee, bu sorular da yani az bir soru değil. Vatandaşlıkta başarılı olmak zorundayız. Vatandaşlığı zaten ezberlediğimiz bir sürü kanun var, bir sürü yasa var. Ama vatandaşlığa arkadaşlar şimdiden başlayarak bol soru çözerek ilerleyebiliriz. Vatandaşlıkta mantık aramayın. Eğer mantık ararsanız ters düşersiniz. Ama sadece şu an öğrendiğiniz konu neyse o konuya yönelik soru çözün.
başarılı olabilirsiniz. Vatandaşlıkta mantık yok ama konu neyse iki artı iki dört. Evet doğru. Sen de böyle kabul edeceksin. Mutlaka bu şekilde ilerlersen zaten başarılı olacaksın. Eğer başarılı olmak istiyorsan bol soru çözmelisin. Kısa kısa tekrar yapabilirsin. Ve ilerleyen süreçte bol bol tekrar yaparak bu üç derste başarılı olabilirsin. Hocam benim kendi netlerime göre bir öneride bulunabilir misin? sıfır ve kırk nette olan arkadaşlar bol bol konu çalışmalısın. Şu an sen çok temel bir seviyedesin. Kesinlikle konuları hemen bitirmelisin. İlerleyen süreçte yavaş yavaş soru çözümü ve denemeye geçmelisin. Ama şu an kesinlikle soru çözümü ve deneme yok. Ama konu testlerini çözebilirsin. Konu biter bitmez konu testlerini çözebilirsin. Ama kesinlikle deneme çözmek yok. Ve aynı zamanda belli başlı bir ders çalışma programı ve planı olması gerekiyor. Hocam kırk ve altmış nette olan arkadaşlar kesinlikle yüzde altmış soru çözümü, yüzde kırk konu çalışmanız gerekiyor. Bol bol soru çözerek ilerleyebilirsin. Nokta atış konulara yönelerek ilerleyebilirsin ve bol bol soru çözerek ve haftada bir ya da iki haftada bir genel deneme yapabilirsin ve bol analiz yapabilirsin ama kesinlikle bol soru çözmelisin. altmış ve seksen nette olan arkadaşlar kesinlikle genel deneme ve aynı zamanda bol bol branş denemesi çözebilirsin. Branş denemesi çözerek nokta atış yaptığın yanlışları bir kağıda yazıp o konulara çalışabilirsin ve her gün ya da iki günde bir mutlaka bir tane branş denemesi atmalısın. Türkçe olsun, tarih olsun, coğrafya olsun hiç önemli değil. Mutlaka bunu yapabilirsin. Ve aynı zamanda bu analizlerle birlikte hangi konuda en çok yanlış yapıyorsan oraya yönelebilirsin. Ama altmış ve seksen nette olan arkadaşlar kesinlikle bol bol deneme çözmeli ve bu şekilde ilerlemeli. seksen net ve üzerinde olan arkadaşlar siz de kesinlikle bol deneme çözmelisiniz ve bu denemeleri zaten seksen net ve üzerinde olduğun için artık sen derece bir öğrencisin ve bu dereceye yönelik ders çalışma programını kendine göre yapmalısın. Öyle yaparsan başarılı olabilirsin. Benim söylemek istediğim şeyler bunlar da arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı sakın unutmayın. Çekilişe lütfen katılın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.